Gün karanlığa bıraktı kendini. Hüzün uğradı yine yüreğime. Dertler filizlendi, acılar yeşerdi. Hayaller kurup umutlarımı yeşerttim. Yine de teselli edemedim kendimi. Ben yeniden gölgemle baş başayım. Sokaklara sessizlik çöktü. Yüreğime ateş düştü. Her gün batımında kalbime hüzün çöküyor. Hayalin kalıyor karanlık gecelerime. Ben yeniden gölgemle baş başayım. Geleceksin diye gözümü yollara, kulağımı ayak sesine verdim. Ama gelmedin. Hapsettim gecenin sessiz çığlıklarına ben de kendime. Ellerimi yumruk yapıp duvarlara vurdum. Haykırdım. Ne istediniz geceler benden? Oturdum bir kenara, uzun uzun düşünüp isyan ettim kaderime de, gecelere de. Ben yeniden gölgemle baş başayım.